Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 13 Mayıs Cuma İstanbul At Yarışları'na vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, yarın İstanbul'da gün üzerinde 9 koşulu bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuda birinci altılı yer. Saat 7'de dördüncü koşuda ikinci altılı yer başlar. Biz birinci koşuda başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, tahminlerime başlamadan evvel bir takipçimiz beni aradı. Çarşamba günkü İstanbul tahminlerinde biz altılı yanı yakaladık. Hem birinci altılı yanı hem ikinci altılı yanı. Son ayakta ben toplamda 6 at önerdim. Hepsine sıralı 5'li bahis oynamış arkadaşımız. Sıralı 5'li bahisi yakalamış. Cüzi bir miktara 1700 TL'ye yakın bir ikramiye almış. Kendisi bize para teklif etti. Kendisine huzurunuza bir daha teşekkür eder. Allah razı olsun diyelim arkadaşlar. Ben bu tür şeylerde daha evvel söylediğim gibi hangi takipçimiz yakalarsa yakalasın, faydamız olduysa ne mutlu bize. Yani bana para teklif etmeyin arkadaşlar. Tekrar huzurunuza o arkadaşıma teşekkür eder. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, biz birinci koşuda tahminlerimize başlayalım. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuda birinci altılıyan başlar. Şartı 4, 4 yaşlı Araplar 1600 metre çim. Arkadaşlar, ilk hikaye biraz kalabalık tutacağım. İleriki ayaklarda bir alternatif bankom var. Bir de kurgu bankomuz var. Yani ilk hikaye biraz kalabalık tutacağım arkadaşlar. Burada ilk atım 4 numara Çakır diyeceğim. Özel Yıldırım'la. Daha sonra 3 numara Atlı Ahmet. 1 numara Fış Fış. 10 numara Aslı Yüce. Arkadaşlar, orta ölçekli kupalar için bu 4 at yeterlidir. 4, 3, 1, 10. Bir çizgi çekelim. Bir sıralama vereceğim. Hemen buraya haç yaptım arkadaşlar. Orta ölçekli kupalar için 4, 3, 1, 10'du. Bir günün arkadaşlarımız 6 numara Şondere. 8 numara Kızılçayır. Arası olsa. 7 numara Kafa Kıran. 2 numara Arasağa. 9 numara Özsağ ve 5 numara Ersavaş diyeceğim arkadaşlar.
Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Handikap 15, 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik. Burayı atın 7 numara Madman. Daha sonra 1 numara Uğur Baba. 2 numara Doğu Prensi. 4 numara Time is Show, Time is Now ve 6 numara Arda to Life. Orta çekti kural için bu 4 at, pardon 5 at yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımıza 5 numara Firecracker ve 9 numara Kaybur diyeceğim arkadaşlar. Bu 9 numaraya dikkat arkadaşlar. 9 numara Kaybur dikkat arkadaşlar. Takibe bir tay tehlikelidir. Size söyleyeyim arkadaşlar. Yani güzel bir ganyanla gelebilir. Saat 6.30'da 3. koşu şartı 3 2 yaşlı İngilizler 1 metre çim. Burada ilk atım 1 numara Koyun Zeynep Mehmet Kayla kendi ailelerin taydır. Daha sonra 2 numara Bosfor Karataş'a 1-2 yeterlidir. Saat 7'de 4. koşu ikinci altılıyan başlar. Şartlı 1 3 yaşlı Araplar 1 metre çim. Burada 11 tetayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bastı diyelim arkadaşlar. Burada atım 6 numara Sıkı Dost. Daha sonra 3 numara Mahmut Bey ve 11 numara Sabır Çiçeği. Arkadaşlar orta ölçekli kural için bu 3 at yeterlidir. 6, 3, 11. Bir oynayan arkadaşlarımız 1 numara Koşantay, 4 numara Önderova, 2 numara Kuru Üzüm, 10 numara Minak ve 9 numara Cahide Can diyeceğim arkadaşlar. Saat 7.30'da 5. koşu Engeller Haftası koşusu Handikap 22 4 yukarı Araplar 1400 metre çim. Arkadaşlar burada ben bankom risklidir. Size söyleyeyim arkadaşlar. Ha, üzerindeki apranti düzgün sürerse, tayı iyi idare ederse bu grubu geçer. Kimdir? 2 numara Çarigart. İsmail Yıldırım'la 2 numara Çarigart. Ben de banko arkadaşlar. Yanına rakip önermeyeceğim. Çünkü ben 8 numara Bursa'yı da verse banko olarak önerdim. Burada deli olan var. Ben yana şey yapmayacağım arkadaşlar. Siz beğenmeseniz, tutmasanız Çarıgart'ı önceliği kendi tuzu atana verin arkadaşlar. Son ayakta da birinci altılıkların üzerinde 6. koşuda bir alternatif banko var. İsteyen arkadaşlarımız onu değerlendirebilir. Ya Çarigart benden bankodur. 2 numara Çarigart bankodur.
Arkadaşlar bir joker binmiş olsaydı daha net konuşurdu. Ben üzerindeki aparatı İsmail Yıldırım'dan dolayı biraz tereddütüm var. Yoksa bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. At kıvamına geldi. Banko. Yani AGF'de de geri planda çıkar. Saat 8'de 6. koşu, Fethi koşusu, grup 3, 4'te yukarı İngilizler, 2400 metre çim. Burada 5 numara Uğur Bey, Alternatif Banko diyeceğim. 5 numara Uğur Bey, Ahmet Çelik'le Alternatif Banko'dur. Önce rakibi 6 numara Zafer Ateşi. Daha sonra 4 numara Sculetto, Scutleu ve 2 numara Artistman diyeceğim arkadaşlar. 5 Alternatif Banko'dur. Rakip 6, 4, 2. Saat 8.30'da 7. koşu Kısa altı 3 yaşlı İngilizler 2100 metre sentetik. Burada 6 numara Serin Çocuk Alternatif Banko'dur. 6 numara Serin Çocuk Alternatif Banko'dur. Önce rakibi 1 numara Gökhan Babam. Arkadaşlar 6 Alternatif Banko'dur. Önce rakibi 2 numara Gökhan Babam. Bir çizgi çekelim. 6 Alternatif Banko'dur. Rakip 1. Büyük oynayan arkadaşlarımız. Ben burayı kapatacağım arkadaşlar. 2 numara Fast and Furious, 4 numara Tarma Tebebi, 3 numara Ay Sunlover ve 5 numara Gold Bazar diyeceğim arkadaşlar. 6 Alternatif Banko'dur. Önce rakibi 1, daha sonra bir çizgi çekelim. 2, 4, 3, 5 arkadaşlar. Saat 9'da 8. koşu. Handikapı 14, 3 yaşlı İngilizler 1600 metre çim. Burada ilk altı 4 numara Pelligrosa Gökhan Kocakay'la, daha sonra 6 numara Prenses Karşıyaka ve 2 numara Anadolu Edası. Arkadaşlar orta ölçekli plan için bu 3 at yeterlidir. Bu 3 attan vereceğim sürprizi arkadaşlar. Bu 3 attan sürprizedir arkadaşlar. Bir gün arkadaşlarımız değerlendirebilir. 5 numara Satellite, 8 numara Prenses Dalaga ve 9 numara Diga M diyeceğim arkadaşlar. 4, 6, 2 orta ölçekli plan yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlar 5, 8, 9.
Saat 9.30'da 9. koşu şartı 1, 3 yaş Araplar 1 metre çim. Burada da 12 tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bastı. Arkadaşlar burada da 1 numara Alaturbu Karataş'a alternatif bankodur. 1 numara Alaturbu Karataş'a alternatif bankodur. Ben bu taya da güvenirim arkadaşlar. Çalışmalar güzel. Epey de inceledim. Bu koşuyu epey inceledim. 1 numara Alaturbu rakiplerine göre 2-3 adım öndedir arkadaşlar. Orijin itibariyle, çalışma itibariyle alternatif bankodur. Bu taya da güveneyim. Size söyleyeyim arkadaşlar. Önce rakibi 8 numara Torantay. Daha sonra 9 numara Yaşar Efe. Bir çizgi çekelim. Bire güvenmeyenler önce 8-9. Bir çizgi çekelim. 10 numara Eylem Hanım. 12 numara Neris ve 2 numara Akkoç'u değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar bu sonra da önerdiğim 3 ay sürprizdir. Ha, bir numara bu yarışı kazanmazsınız arkadaşlar. Ben yaptığım inceleme sonucu oldu, bir aksilik oldu. Önce 8-9. Daha sonra da 10, 12, 2 değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar ben İstanbul üzerinden değerlendirmem bu şekilde. Umudan başarılı oluruz. Umudan faydalı oluruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.